Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Ç K S belgesinden bahsedeceğim. Ç K S belgesi nasıl alınır? Kimler alabilir? Ne işe yarar bu Ç K S belgesi? Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Ç K S belgesini kimler alabilir? Ç K S belgesini herkes alabilir. Yani çiftçilik yapmak isteyen veya çiftçilik yapanlar, S S K'lı çalışanlar, çiftçilik yapanlar, yine aynı şekilde devlet memuru da çiftçilik yapıyorsa herkes alabilir bu belgeyi. Peki bu belge e, ne işe yarar? Bu belge tarım desteklerinden, yani e, günümüzde bahsedilen mazot ve gübre desteği gibi ekmiş olduğumuz ürünlerin desteklerinden faydalanmak için, yine aynı şekilde hibe programlarından faydalanmak için ve günümüzde şu an pandemi döneminde mevcut tarlanıza e, gitmek için e, kullanılan bir izin belgesi bu belge. Ç K S belgesi nasıl alınır? Şimdi ona geçelim arkadaşlar. Ç K S belgesini il ve ilçe tarım müdürlüklerinden başvuru evraklarını alarak e, bunları başvurabilirsiniz. Veya ziraat odalarına giderek bu başvuru evraklarını alarak doldurduktan sonraki süreçte devam eder. Bu evraklar nelerdir? Şimdi o evraklara gelelim arkadaşlar. Bu evraklar kişisel bilgiler, arazi bilgi formu ve kiralık sözleşmesi. Şimdi bunları size ekranda beraber inceleyelim. Şimdi çiftçi kayıt formu, yani kişisel bilgilerin olduğu form. Bu e, formda T C kimlik numarası yazan yere T C kimlik numaranızı, adı soyadınızı yazan yere e, adınızı soyadınızı, babanızın adı, annenizin adı, cinsiyetiniz, doğum tarihiniz, burada telefon no kısmına telefon numaranızı yazmanız yeterli. E-posta adresiniz varsa doldurabilirsiniz, yoksa boş bırakıyorsunuz. Başvuru tarihi, başvuru no kısımları boş kalıyor. Adres bilgilerine geliyoruz. Adres bilgilerinde ise ili, örnek burada Ankara, ilçesi Polatlı, mahallesi ise yani köyü ise Zafer Mahallesi olarak iş yazmanız gerekiyor. Bunları elle yazıyorsunuz arkadaşlar. Yine eğitim durumuna burada ilkokul, okur yazar biliyor, lisans, genel lise neyse eğitim durumunuz, bunu işaretlemeniz gerekiyor. Tarımsal sulamada elektrik aboneliğiniz varsa, yani orada bir ruhsatlı kuyunuz, elektrik aboneliğiniz varsa bunu burada yazıp e, abone olmasını yazabilirsiniz. Yoksa boş bırakıyorsunuz. Da yine on yedinci maddede ise e, aboneliğiniz yok ise e, burayı yine işaretliyorsunuz. Ve onun altındaki kısımda arkadaşlar yuvarlak kısmı aldığımız kısım, başvuru sahibi, e, başvuru sahibi ve imza yazan yuvarlak kısmı aldığınız kısma başvuru sahibi imza atıyor. Geri kalan alt kısmını herhangi bir şekilde doldurmuyorsunuz. Sıra geldik arazi bilgi formuna. Bu arazi bilgi formunda arkadaşlar e, ekranda gördüğünüz gibi e, arazimiz hangi il, ilçe ve hangi köy, yani hangi mahalledeyse bunları dolduracağız. Bu arazimizin bilgilerini dolduracağız burada. Örnek vereyim, bizim arazilerimiz Ankara Polatlı'nın Zafer Mahallesi'nde. Şimdi gelelim bilgi formuna. Bilgi formunun sol üst köşesinde ili kısmına Ankara yazıyoruz. İlçesi kısmına ise Polatlı yazıyoruz. Yine köyü kısmına ise sağ tarafta en sağ üstte Zafer Mahallesi, yani Zafer yazıyoruz. Bunları elle dolduruyorsunuz.
Yine aşağıda arazinin e, bilgileri kısmı var. E, arazi miktarı kısımları. Burada şimdi mevcut arazimizin bizim ada parseli yüz ona ada beş parsel. Buraya yüz ona beş yazıyoruz. Arazimiz kaç dekar? On bin altı yüz metrekare. Yani buraya on dekar altı yüz metrekare diye yazıyoruz. Ve arazimiz tek hisseli değil iki hisseli olduğu için buraya pay kısmına bir, hisseli olduğu için payda kısmına iki yazıyoruz. Kullandığımız bizim hakkımız olan hisse oranı ne kadar oluyor? Toplam arazinin yarısı, yani beş dekar üç yüz metrekare oluyor. Bu arazimiz hemen sağ tarafına geldiğimiz zaman ürün, yani ekeceğimiz ürün ne ekeceğiz? Arpa, buğday ne ekeceğiz? Bunu yazmanız lazım. Biz burada arpa ekiyoruz. Bu arpayı sulu tarım mı yapacağız, kuru tarım mı yapacağız? Buna göre sulu ya da kuru diye beyan etmeniz gerekiyor bu kısma. Yine bu arazinin sahibi kim? Yani arazi sahibi siz iseniz buraya T C'nizi ve kendinizi yan tarafına da kendiniz diye belirtmeniz lazım. Yine alt satıra ikinci kısma geldik. İkinci arazimize. altmış yedi ada dokuz parsel olan kısma. Arazimizi yine ada kısmına altmış yedi, parsel kısmına ise dokuz diyoruz. Yine parsel alanı on yedi bin metrekare, yani on yedi dekar yazıyoruz. Arazi tek hisseli mi çift hisseli mi? Tek hisseli ise pay ve faydaya bir yazıyoruz. Yine toplam kullanılan arazimiz, toplam ekilecek olan arazimiz on yedi dekar olduğu için on yedi e, sıfır sıfır yazıyoruz. Bu araziye ne ekeceğiz? Bu araziye nohut ekeceğiz. Biz nohut olarak belirlediğimiz için, nohut ekeceğimiz için buraya ürünün adını nohut yazmanız gerekiyor. Buraya fasulyedir, buğdaydır, arpadır, mısırdır ne yazmak istiyorsanız, ayçiçeği gibi buraya her şeyi yazabilirsiniz. Yine bu arazi ne, nohutu nasıl olacak? Sulu tarım mı, kuru tarım mı yapacağız? Buraya biz kuru tarım yapacağımız için kuru tarım yazdık. Yine arazinin sahibi ne, kim? Arazi kiralık arkadaşlar bu arazi. Örnek olarak göstereyim. Arazi kiralıksa arazi sahibi, yani kiralı arazi sahibinin T C numarasını ve yan tarafta kiralık olduğunu beyan etmemiz gerekiyor. Ve söz, sağ tarafında hemen kira sözleşmesinin başlangıç ve bitiş tarihleri yazıyor. Bu kira sözleşmemiz kaç yılında kiralandıysa onun başlangıç tarihi ve bitiş tarihini yazmamız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bunun alt kısmında, e, sol alt kısmında yuvarlak kısmı olduğumuz yere T C kimlik numarasını, yani e, Mehmet Kaya, yani çiftçilik belgesi almak isteyen kişi kendi adının bulunduğu yere adını, soyadını, buraya T C'sini ve imzasını atıyor. Yine onun sağ tarafındaki yuvarlak kısmına köy muhtarının e, mührünü ve köy muhtarının imzası, azaların imzası oluyor. Şimdi bu arkadaşlar bu formumuz, arazi bilgi formu bizim neydi? Zafer Mahallesi'ndeki olan arazilerimiz için düzenlemiş olduğumuz formdu. Bir de yan parselde, yani yan komşu köyümüz var. Ne mesela? Avşar köyünde de arazilerimiz. Avşar köyünde de arazilerimiz varsa bu formu Avşar köyüne göre düzenleyip oradaki mahalle muhtarı ve azasına imzalatıp e, doldurmanız gerekmektedir.
Şimdi ise kira sözleşmesine gelelim. Kira sözleşmesinde altmış yediye dokuz parsel kiralık diye bir önceki e, arazi bilgi formunda göstermiştik. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz kira sözleşmesinde e, arazinin bulunduğu mahalle diyor. Yani Zafer Mahallesi. Yine orada ada parsel bilgilerini yani altmış yediye dokuz parsel yazıp on yedi dekar arazimizin olup hissesinin kendimize ya da hissesinin tek e, iki ortaklı mı tek ortaklı mı bunu belirtmemiz gerekiyor. Kullanılan dekarı belirtmemiz gerekiyor. Bu bittikten sonra burada ikinci arazimiz de olabilir Zafer'de. Üçüncü aynı şahıstan, ikinci, üçüncü, dördüncü kaç arazi kiralıksa bunlar bu formu yani bu ekrandaki arazinin bilgilerini buraya yazmamız gerekiyor. Daha sonra aşağıdaki açıklama kısmında arazimizin e, kiraladığımız başlangıç ve bitiş tarihini burada belirtmemiz gerekiyor. Burada ne belirtmişiz? İşte bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden bir Ocak iki bin otuz tarihine kadar bu arazi kullanacağımızı, kiraladığımızı beyan etmişiz. Tarihini yazmışız. Şimdi burada aşağı kısmında arazi sahibi ve kiracı diye bilgilendirmeler var. Burada arazi kimin adına ise bunun T C kimlik numarası olan yere T C kimlik numarasını, ad soyad yerine adı soyadı, baba adı yere diyen yerine babasının adını ve altına imzasını atıyor arazi sahibi. Kiralayan kişi yani ben Mehmet Kaya olarak da T C kimlik numaramı, adımı ve baba adımı yazıp imza atıyorum. Yine onun bir alt kısmındaki olan kısma e, köy muhtarının adı soyadı veya mührü, yine azanın adı soyadı birinci aza ve ikinci aza adı soyadı ve imzasını yaparak bu ek dört bilgi formu yani kira sözleşmesinde bitirmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde bu kiralayacağınız her farklı kiralayacak her farklı kişiden ayrı ayrı böyle kira sözleşmesi yapmanız gerekmektedir. Çiftçi kayıt belgelerini doldurduktan sonra sıra geldi ziraat odasına kaydımıza. Şimdi e, kişisel bilgi formlarımızı yani çiftçi formumuzu, arazi bilgi formumuzu ve kira sözleşmesini yaptıktan sonraki süreçte o ziraat odasına kaydolmamız gerekiyor. Ziraat odasına kaydolmak için arkadaşlar başvuru evraklarını ziraat odası size bir matbu form veriyor. Bu matbu formu yine mahalle muhtarınıza imzalatarak yine bir fotoğraf birlikte tekrar gidip e, ziraat odasına kaydolmanız gerekiyor. Ama iki kere ziraat odasına gidip gelmektense İl ve ilçe tarım müdürlüklerinden veya ziraat odasından başvuru aktivitesini aldıktan sonra bu üç formu alıp, alırken aynı zamanda ziraat odasına kayıt başvuru evrağını da alırsanız aynı şekilde iki kere muhtara gitmenize gerek kalmaz. E, hepsini bir kalemde doldurmuş olursunuz. Biz muhtarımıza da başvuru ziraat odası başvuru matbu formunu doldurduk, imzalattık muhtarımıza. Tekrar ziraat odasına geldik. Bir tane de bir fotoğrafı da alalım, yanımızda olsun. Bazı ziraat odaları fotoğraf istiyor arkadaşlar. Fotoğrafla birlikte biz bunu ziraat odasına kayıt için dilekçemizi verdik. Ziraat odası bize hemen çiftçilik belgesini vermiyor. Çünkü ziraat odaları e, belli aralıklarda komisyon kuruluyor. Yani bu komisyonda çift, sizin e, başvurmuş olduğunuz çiftçilik beyanınızı kabul için toplanıyor. E, bunların belli aralıklarda yapılıyor. Bunu hemen vermeyebilir.
Burada dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar çiftçi Bağkur olayı. Yani burada e, çiftçilik kaydısına başvuran kişi eğer S S K'lı değilse, S S K'lı ise, emekli sandığında veya devlet memuru ise çiftçi Bağkur işlemiyor. Ama herhangi bir sosyal güvencesi yoksa ziraat odaları otomatikmen sosyal güvence için çiftçi Bağkur'una otomatik geçiş yaptırıyorlar. Şimdi ziraat odasından çiftçilik belgemiz onaylandı ve çiftçilik belgemizi aldık. Daha öncesinde doldurduğumuz kişisel bilgi formu, arazi bilgi formu ve kira sözleşmesiyle birlikte bu dört belgeyi alıp il veya ilçe tarım müdürlüklerine teslim ediyoruz. Bu il ve ilçe tarım müdürlüğüne teslim ettiğimiz zaman buradan bize Ç K S adı altında çiftçi kayıt sistemi diye bir belge veriyorlar. Biz artık bu belgeye sahip olmuş oluyoruz. Ç K S dosyalarını yaptırmak için bu işlemleri her yıl yaptırmamız gerekiyor. Peki bu işlemler ne zaman başlıyor? Ne zaman bitiyor? Bu işlemler arkadaşlar her yılın onuncu ayında başlar. sekiz ay sonra yani otuz Haziran'da bu işlemler biter. iki bin yirmi bir Ç K S dosyasını henüz yaptırmayan arkadaşların otuz Haziran'da vakti var. otuz Haziran'a kadar bu Ç K S dosyalarını bu işlemlerle birlikte yaptırabilirler. Yine Ç K S dosyasıyla ilgili detaylı bilgi ve sorular için il ve ilçe tarım müdürlüklerine veya ziraat odalarına başvurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.